Günaydın gurular. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. 2 saat önce İsrail-İran gerginliği nedeniyle Bitcoin ve Ethereum'daki yükseliş sinyalleri başarısız olunca işlemimi az bir karla kapattım. Az önce İsrail'in İran'ı vurduğuna dair haberler geldi. Bu savaşta büyük bir tırmanış, belki de 3. Dünya Savaşı ya da büyük bir çatışma. Herkes barış için dua etsin. Benden öğrendiklerinizle kazanç sağlarsanız barışı destekleyin. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. X'te 2 saat önce paylaştığımı görebilirsiniz. Son dakika, İsrail, İsrail içinde büyük hava saldırısı düzenliyor. Bu 2 saat önceki paylaşımımdı. Bitcoin ve Ethereum işlemlerimi az karla kapattım. Birinin çoğunu geri verdim. Bu işlemlerde 50 bin yukarıdaydım ve Ethereum'da 7 bin, Bitcoin'de 3 bin karla kapattım. Çoğu karı geri verdim. Bir ara 50 bin kar vardı ama 2 saat önce kapattım. Alım emirlerini daha düşüğe koydum. Bitcoin ve Ethereum boğa bayrakları kırılmadı, İran haberleriyle zayıflık gösteriyor. Bitcoin, Ethereum, Ton ve Uni için alım emirlerini daha düşüğe koydum. Ethereum ve Bitcoin işlemlerimi ve sonra emirlerimi görebilirsiniz. Ton'un yarısından fazlasını sattım. Kapattığım pozisyonları burada görebilirsiniz. Burada biraz daha Ton, Uni ve World'üm var. Bazı pozisyonları açık bıraktım, çoğunu kapattım. Bitcoin ve Ethereum'u az karla kapattım. Kapattığımdan beri Bitcoin İran savaş haberleriyle 106 binden 104 bine düştü. Korkunç haber. Ethereum işlemi de kapattığımdan beri serbest düşüşte. İyi ki kapattım. Bu videoyu hızlıca paylaşacağım X'teki paylaşımımı görmeyenler için. Ayrıca beni taklit eden sahte hesaplara dikkat edin. Gördüğünüz gibi bunu en üste sabitlemiştim. Dikkat edin, insanlar yüzümü kullanarak dolandırıyor. Bu çok kötü. Sizden asla para istemem. Mesajlarda benimle konuşuyorsanız o bir dolandırıcıdır. Sürekli sahte hesaplarımı açıyorlar, çok dikkatli olun. İsrail, İran'daki hedefleri vuruyor. Bu çok kötü haber. Gerçekten korkunç bir haber. Neyse ki kapattık ama savaşın tırmanması kötü olacak. Bakalım şimdi Ethereum serbest düşüşte. Yüze yaklaşıyor. Siparişime yakın. Yüzde kapattım. Bitcoin'de serbest düşüşte. Yine düştü. De kapattım. Ethereum için 2300'de alım emri koydum. Bitcoin 100 binde. Uni 4.60, Ton 2.30, Dog 13 cent. Gördüğünüz alım emirleri piyasa habere düşüşle tepki veriyor. Piyasa yeni sıfırlandı. Gerçek düşüşü göremeyeceksiniz. Ama son 20 dakikada %3 düştük ve Bitcoin bu haberle sert düşüyor.
Dünkü işlem stop loss'a ulaşacaktı ama işlemlerimi 2 saat önce kapattım ve X'te paylaştım. Bakalım 100 bin hedefime inecek miyiz? Aslında savaşı bildiğim için kapatmadım. İran'la savaşı bir nevi öngörmüştüm. 2 saat önce işlemleri kapattım. 2 saat sonra son dakika haberi geldi. İsrail, İran içindeki hedefleri vuruyor. Korkunç haber. Bakalım bu işlemler aktif olacak mı? Herkes barış için dua etsin. Ticaret yapmak ve öğrenmek için Bybit 60K bonusu. Tüm linkler jamescryptoguru.com'da. Telegram'da bize katılın. Şu an çevrimiçi 238 kişisiniz. İnsanlar Bitcoin'in 105 bin doların altına düştüğünü tartışıyor. İsrail, İran'ın başkenti Tahran'a saldırılar başlattı. İsrail Hava Kuvvetleri İran'da saldırılar düzenledi ve bu haber piyasayı düşürüyor. Duymak üzücü. Barış için dua edelim. Telegram'da sohbete katılın. Birisi sizin adınızla VP Discord'a katılmamı istiyor muhtemelen. Bu kesinlikle bir dolandırıcılık. Herkes dikkatli olsun. Asla sizden istemem. Asla DM atmam veya para istemem. Bu dolandırıcılara karşı çok dikkatli olun. Ben yüzümü kullanmaları korkunç. Bitcoin 30 bine o kadar düşeceğimizi sanmıyorum. Seni seviyorum James. Her şey için teşekkürler. Kripto alımlarınızda karar vermenize yardımcı olacak yeni bir kaynak var mı? X kullanıyorum. Tesla hissesini bir sonraki videoda ele alacağım. Savaş tırmanırken fincan ve kulp formasyonuna bakıyorsun. Merhaba dostlar. Teşekkürler James. Barış için teşekkürler. Ukrayna'ya barış, dünyaya barış. Herkes barış için çabalasın. Kripto James'i seviyorum ama saç kesimi lazım. Seviyorum. Ben büyük saç ve sakal severim. En iyisi bu. Herkes tavuk gibi kafasını kazıtıyor. İşte piyasa güncellemelerim millet. Abone olun, beğenin ve zili açın. Barış için dua edin. Savaş tırmanıyor, umarım durmaz. Bitcoin'in düşüşünü izleyelim. 2 saat önce karla kapattığım işlemler nasıl açılacak görelim. Abone olun, beğenin ve zili açın. Maalesef savaşı 2 saat önceden tahmin ettim. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Videoyu hemen yayınlayıp yarın görüşürüz.